Geçiyorum.
Buyurun.
Ee, Özgür Özel e, Özgür Özel Ali Koç'u tehdit etti. Ne dedi? Özgür Özel dedi ki marketlerinden alışveriş yapıyoruz. Yurt dışından getirdiğin arabaları bize satıyorsun. Peki otomotiv sektörüyle uğraşan, market sektörüyle e, e, aşağı yukarı ilgisi, ilgisi olan kaç tane iş adamı var Türkiye'de? Çünkü benim aldığım duyuma göre bunlar bu süreçte Sayın Ali Koç'tan destek istemişler.
Hmm.
Sayın Ali Koç da ben e, desteklemem e, gibi mesajlar vermiş. E, ne kadar doğru bana getirilen bilgisine.
İzninizle Özgür Özel'in tam cümlesini hatırlatabilir miyim seyircilerimize? Bu geceden itibaren, hani burada medyaya atıfta bulunduğu bir cümlesi vardı. Bu geceden itibaren bu medyayı sadece izlememek değil, ne iş yapıyorsa, araba mı satıyor, alan namerttir, restoran zinciri mi var, bu meydanı görmüyorsun, yok öyle yağma. Parayı bizden alıp işte saraya hizmet edenlere karşı tüketim gücümüzü kullanacağız diyor. Herhalde siz de bu cümlesini hatırlatıyorsunuz değil mi Özgür Özel'in?
Hayır, daha sonra da bir cümle var. Daha sonra da cümle devam ediyor.
Restoranla çünkü... Evet evet arabayı burada söylüyor.
Cümle devam ediyor.
Buyurun. Buyurun.
Hayır, daha sonra da arabayı söylüyor. Daha sonra diyor ki marketlerinden alışveriş yapacağız. Yurt dışından ge- araba getirip bize satacaksın. Onları da böyle cümlenin devamına doğru arkadaşlar hazırlarlarsa orada var. Dolayısıyla Özgür Özel İmamoğlu'nu yakalatmak, tutuklatmak için elinden gelen bütün çabayı sarf etti, muradına erdi. Ben e, psikolojiden de biraz anlarım. Dün akşam e, e, mahkeme salonundan çıkarken e, Sayın İmamoğlu'nun eşiyle birlikte, hanımefendiyle birlikte çıktıklarında hanımefendinin yüz ifadesiyle Özgür Özel'in yüz ifadesi arasında eğer psikologlar onu alıp değerlendirirse Özgür Özel'in e, ne kadar sevindiğini, o sevincini de içinde gizlemeye çalıştığını az çok göreceklerdir. Dolayısıyla timsah gözyaşları dökmenin bir anlamı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nde her zaman Sayın Baykal derdi ki yüzde yirmi ihanet kotasını her zaman cebinizde bulundurun.
Peki Özgür Özel'in bu siz...
Etrafınızdaki insanlarla ilgili
Heh, buyurun buyurun tamamlayın lütfen, öyle gireyim.
etrafınızdaki, etrafınızdaki insanlarla ilgili Sayın Baykal'ın bize vasiyetiydi. Allah rahmet etsin. Büyük bir devlet adamıydı. Yerli ve milliydi. Sayın Baykal derdi ki her zaman lider, Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri kendi etrafındaki yani kurmay kadrosunun yüzde yirmi ihanet kotasını unutmamalı. Hı hı. Ve nihayetinden de Baykal'ı arkadan vuran, ben o zaman onların en genç olanıydım. O zaman onların en küçüğüydüm. O zaman onların yaşına göre Baykal'la en az münasebeti olan kişiydim. Ama canhıraş bir şekilde Anadolu delikanlıyla, aile terbiyesiyle, edebiyle bana Kılıçdaroğlu tarafından yapılan bütün genel başkan yardımcılıkları teklifi, milletvekili teklifine rağmen dedim ki otuz beş otuz beş otuz altı yaşlarındaydım, o da otuz sekiz. otuz sekiz yaşında ben arkadaşlarımı satarak bakan olacağıma ben gider köyümde taburenin üzerinde oturur çay içerim. Benim için, ailem için daha büyük bir onurdur, daha büyük bir şereftir. Makam mevkiler gelip geçicidir ama insanın karakteri, kişiliği ayrı bir şeydir. Bazı insanlar ilkeleri için partilerini değiştirir, bazıları da partileri için ilkesini değiştirir. Ben ilkem için partimi değiştirdim.
Mahallemiz Suriye gibi işgale uğramıştı. Mahallemizde elli tane bayrak dalgalanıyordu. Bizi yok etmeye çalışıyorlardı. Karşı mahallenin muhtarı ben Türkiye'nin menfaatini düşünüyorum deyip bizi kucakladı. Bizi kendi safına aldı. Bizi boğulmaktan kurtardı. Ona da minnettarım. Bakınız biraz önce Sayın Bakanım önemli bir şey söyledi. Ben onun üzerinden bir örnek vermek istiyorum. Dedi ki Özgür Özel iyi bir liderlik sınavı yaptı ve kendi partisinin menfaati için gereğini yaptı ve başarılı oldu.
Buyurun.
İşte liderlik burada ortaya çıkar. Sayın M H P lideri Devlet Bahçeli çözüm sürecinde ilk etapta yapılan açıklamalardan sonra parti tabanında, M H P tabanında ne kadar büyük tepkilerin olduğunu bile bile, oy kaybına uğradığını bile bile, sıfıra kadar düşersek bile bu kardeşlik duygularını pekiştirmek için gereğini yaparım dedi. İşte lider budur. Lider partisi için memleketi değil, memleketi için partisini harcamayı göze alabilecek adamdır. İşte Özgür Özel kendi partisi için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sokaklarını yakmak istiyor. Gençlerini birbirine düşürmek istiyor. Kurumlarını itibarsızlaştırmak istiyor. Uluslararası arenada Türkiye'nin elini zayıflatmak istiyor. Sayın Cumhurbaşkanı müzakere masasında, uluslararası müzakere masalarında gücünü eksiltmek istiyor. Ukrayna'ya müdahil olup Rusya ile Amerika arasında arabulucu olmaya çalışan Sayın Erdoğan'ı partisinin menfaati için yok etmeye çalışıyor. Sayın İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olabilmesi için Türkiye'nin bütün kazanımlarını engellemek için elinden gelen bütün çabayı sarf ediyor. Buna lider diyemezsiniz. Bu lider olamaz. Türk geleneklerinde, Türk göreneklerinde, Türk devlet anlayışında her zaman vatan bütün partilerin, bütün oluşumların, bütün kurumların üzerindedir. İşte Sayın Bakanımın dikkatini bu yöne çekmek istiyorum. Kimse Özgür Bey'e alkış çalmasın. Özgür Bey'i elinden gelse Orta Doğu'daki öğrenci, Orta Doğu Üniversitesi'ndeki öğrencileri ikiye bölüp sağcı solcu diye birbirlerine kırdıracak. Sayın Özgür Özel kendi partisinin menfaati için Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencilerinin eline baltayı tutuşturarak devletin güvenlik güçleri polislerin kafasına saldırmayı bir liderlik göstergesi olarak görüyorsa yüz sene lider olamaz, yüz fırın ekmeği de yese lider olamaz. Liderlik bu değildir. Liderlik Sayın Bahçeli'nin bütün tepkilere rağmen, partisinin tabanından gelen itirazlara rağmen Türkiye'nin menfaati için, Orta Doğu'nun menfaati için, kardeşliğin temini için yapmış oldukları hamlelerdir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu hamlelerdir. Yoksa İstanbul Belediyesi'ni bir daha kazanabilmek için, İstanbul Belediyesi'ndeki kasanın başına kendi adamını oturtmak için yapılanlar liderlik değildir.
Hı hı.
Beyhude, beyhude, beyhude çabalardır. Bunların memlekete faydası olamaz. Kendi çoluk çocuğunu bırakıp cepheye giden Komutanlar ne yapıyor? Çoluk çocuğundan vazgeçiyor, kendi ailesinden vazgeçiyor, kendi memleketinin cephesini korumak için.
Ya.
Ama benim çocuğum daha güzel yerde otursun, benim eşim daha güzel yerde tatil yapsın diye onların peşine koşup giderse, mevziyi terk ederse siz ona komutan diyemezsiniz. Siz ona deseniz ne diyebilirsiniz? Ben kelime bile bulamıyorum. Dolayısıyla Saraçhane'de yapılanlar bu memlekete yapılmış en büyük ihanettir. Neredeyse iki tane adamın koltuğu için, neredeyse iki tane adamın hırsızlığını, arsızlığını, usulsüzlüğünün üstünü örtmek için bütün memleketi yakmaya çalışıyorlar. Bütün memleketi yıkmaya çalışıyorlar. İnsanları ayırmaya tabi tutuyorlar. İnsanları mezhep anlamında, ırk anlamında, renk anlamında ayırmaya çalışıyor. Siz Saraçhane'deki bayrakları, marjinal yapıları gördünüz mü? Oradaki insanların birbirlerine bakışlarını ve dışarıya bakışlarını görebildiniz mi? Birisinin polise ben seni tanıdım, yüzünden tanıdım. Emekli oluncaya kadar seni takip edeceğim. Sen emekli olduktan sonra gereğini yapacağım de- dediği sözleri duydunuz mu? Bunu savunan bir insan nasıl lider olabilir? Bunu savunan bir insan nasıl ay, ay yıldızlı bayrağın sevdalısı olabilir?
Buna C H P'liler karar verir.
Bunu savunan bir insan nasıl Türkiye'yi yönetebilirim diyebilir? Biz bunları görmüyor muyuz? Biz bunları söylediğimizde AK Parti taraftarı olup bir taraftarıyız diye bizi suçlamayın. Biz vatan tarafıyız.
Bravo.
AK Parti vatana ters düşerse biz ona da karşıyız. AK Parti'de siyaset yapıp, başbakanlık yapıp, cumhurbaşkanlığı yapıp, bakanlık yapıp daha sonra Özgür Özel'in çizgisinde konuşan insanlara karşı çıkmıyor muyuz? Onları da biz böyle eleştirmiyor muyuz? Ben yani bütün bunları içim yanıyor. Bütün bunları görünce bu memleketin bir vatandaşı, vatandaşı olarak üzülüyorum. Hemen herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yaptığı şeyin ülke menfaatine mi değil mi onu gözden geçirmesi gerekiyor. Özgür Özel büyük bir sınavı kaybetmiştir. Özgür Özel lider değil, bundan sonra milletvekili olma hakkı da yoktur. Özgür Özel Ekrem İmamoğlu'nun gölgesinden kurtulmak için memleketi feda etmeye çalıştı. Bakınız Kılıçdaroğlu zamanında en çok Kılıçdaroğlu'nu en çok eleştiren benim. Kılıçdaroğlu'na on üç yıl boyunca rahat vermeyen benim. Ama ben eski bir Cumhuriyet Halk Partili olarak, muhalefetin de iktidar kadar önemli olduğunu düşünen birisi olarak, demokratik hayatta, demokratik ülkelerde muhalefetin de iktidarın aynı zamanda hem onun tahtına aday olduğunu, aynı zamanda destekçisi olduğunu düşünenlerdenim. Dolayısıyla bugün hepimiz Kılıçdaroğlu'nu arıyoruz. Kılıçdaroğlu'nu aramamızın sebebi Türkiye'nin muhalefetini eğer yabancı güçlerin arenası haline gelen, getiren bir yönetim varsa, bu yönetim de tam bu kritik dönemde Suriye'nin konuşulduğu, Ukrayna'nın konuşulduğu, Gazze'nin konuşulduğu bir dönemde Türkiye liderinin işlerini bıraktırıp onunla uğraşmasını sağlamaya yönelik çalışma yapıyorsa, faaliyette bulunuyorsa, Türkiye liderinin önünü kesmeye yönelik hamleler yapanlarla birlikte Türkiye'ye saldırıyorsa siz ona lider diyemezsiniz.
Evet.
Siz ona parti diyemezsiniz. Mustafa Kemal'in siz kemiklerini sızlattınız. Atatürk'ün
Ya.
Geliyorum hemen Masum Bey.
kemiklerini sızlatıyorsunuz.
Bir çift mavi göz diyorlar sonra.
Bütün bunları alt alta yazdığımızda Sayın Bakanımın Özgür Özel'le söylediği söz, Özgür Özel için söylediği sözleri bir kez daha o kişiliğine yakışmayan o kelimeleri gözden geçirmesine rica ediyorum.
Şimdi Masum Bey'e de hemen bir söz hakkı vereyim.
Çünkü ben gerçekten ben gerçekten ben gerçekten Mahsun Türker Bey'i çok seven birisiyim.
Söz hakkı vereyim. Savcı
Mahsun Türker Bey'in ne kadar ailesini de biliyorum. Bakınız ben yaş olarak çok küçüğüm. Yeri geldi mi ben çok saygı saygıyı bilen birisiyim. Ama Mahsun Türker Bey bütün her şeyi bir tarafa bırakıp bugün en azından Ecevit'in çizgisine dönmeli. En azından Demokratik Sol Parti'nin çizgisine dönmeli.
Ben öyleyim, ben
Masum Bey ne
En, en,
öyleyim.
diyeceksiniz? Buyurun.
en azından
Ben öyleyim. <laughs>
Buyurun siz.
Demokratik Demo, Demokratik Sol Parti'nin çizgisinde olan birisi Özgür Özel'i övemez. Demokratik Sol Parti'nin çizgisinde olan birisi e, Ekrem İmamoğlu'nu övemez.
Över, över.
Demokratik Sol Parti çizgisinde olan Kıbrıs'ı düşünür, Ecevit'in yaptığı politikaları düşünür. Sayın Önder Aksakal'ın yaptığı gibi milli ve yerli iktidarın yanında, Cumhur İttifakı'nın yanında durup Sayın Cumhurbaşkanımızın elini güçlendirmeye çalışır. Sayın Mahsun Türker Bakanımı ben sevdiğim için bunları
Savcı Bey, Masum Bey, Ma
Neyse.
söylüyorum.